Evet, bugün Aynur Umay'la bir oyun oynayacağız. Burada legolarımız var. Burada da kağıtlarımız var. Şimdi mavi renk, kırmızı renk, sarı renk ve turuncu rengimiz var. Şimdi bu kağıtları bu şekilde Aynur Umay'ın önüne koyalım. Bu ne renk anneciğim?
Mavi,
Evet. Bu ne renk?
turuncu,
Evet. Bu.
sarı,
Evet. Bu.
kırmızı.
Evet. Şimdi bunların yanına bunları farklı bir şekilde koyacağız. Yani mavinin yanına mavi koymuyoruz arkadaşlar. Ee, böyle karışık renkler koyuyoruz.
Ve ben de onları şekil ele doğru koyacağım.
Ee, evet.
Tamam mı?
Evet anneciğim. Şimdi buraya sarı koyalım. Buraya kırmızı koyalım. Buraya mavi koyalım. Buraya da turuncu koyalım. Şimdi evet Aynur Umay, başlıyoruz bakalım. Şimdi ben ee, kırmızı deyince kırmızıları tutup kırmızıya koyacaksın. Mavi deyince mavileri tutup maviye koyacaksın. Tamam mı anneciğim, anladın mı oyunu?
Tamam mı?
Tamam, şimdi başlıyoruz. Kırmızı. Evet, biraz uzak kaldı Aynur Umay'a. Şöyle yakınlaştıralım.
Olsam mı? Olsam mı?
Evet, koy bakalım anneciğim.
Koydum.
Aferin. Turuncu. Evet. Sarı. Mavi. Aferin sana. Şimdi bir de aynı şekilde bunların İngilizcesini koyalım. Yerleştirelim tekrardan böyle.
Evet.
Farklı farklı yerleştiriyoruz.
Yerleştiriyorum.
Ki aynı yerler yana gelmesin. Şöyle koyduk.
Ben de onlara yerine
Sarıyı şöyle koyalım. Maviyi böyle koyalım. Turuncuyu da böyle koyalım.
yerlerine falan koyacağım. Değil mi anneciğim?
Evet, şimdi söylüyorum Aynur Umay. İngilizcesini söylüyorum. Biraz sana yaklaştıralım, uzak kalmasın.
Önce
Şöyle. Evet, red. Evet, harikasın anneciğim. Ee, bu, blue. Yellow. Orange. Aferin sana Aynur Umay. Evet arkadaşlar, siz de böyle evinizde çocuklarınızla aktivite yapmak istiyorsanız çok güzel bir fikir olabilir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve videolarımızı beğenin.
evet. Evet.